Evet, bu videomda da etaminle astarın birleşimini yapacağım ve overlock makinamın ayarlarını, dikiş ayarını ilkini ikisini 5'e, ikincilerini 4'e ayarladım ve yandaki valonla valonum ortada ve ayarım bu şekilde. Şimdi etaminle astarın birleşimini yapıyorum. Evet, bakın bir kat etaminim ve altında astarı var. İki katlı bir şekilde birazını yaptım. Şöyle ben tekrar size de göstererek makineme yerleştiriyorum. Bakın bir kenarından geldiniz. Mesela bir kenarını getirdiniz. İpinizi şu şekilde hiç koparmıyorsunuz. Hiç makasla kesmeden ipinizi şu şekilde çapraz makinenin altına alıp karşı tarafı yerleştiriyorsunuz ve öbür ipi de kesmiş oluyorsunuz. Bakın şimdi. Evet, gördüğünüz gibi şu şekilde ayarlıyorum. Bu da etaminle astarın birleştiğindeki ayar kısımlarını yaptığı sülfüre şekli. Evet, bugün de bu videomda da, kısa videomda da sizlere etamin ve astarı birleştirirken ki ayarın kullanımını overlock makinede göstermeye çalıştım. Nur'un Dikiş Evi olarak YouTube kanalımda pratik dikiş öğretiyorum. Kanalımdaki tüm videolarla oturduğunuz yerden siz de dikiş öğrenebilirsiniz. Abone olmayı unutmayın.